Bilginin ışığında yükselecek bu vatan.
Boran Dağları'ndan bütün dostlara selam olsun.
Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde
Siz, siz bunun değil mi?
Kolay oldu, kolay olduğu için. Yok ben, e, ben Milli Eğitim Arama Kurtarma Birliği lideriyim.
Arama kurtarma bile.
Aha.
He.
Aynı zamanda da işte hep daha Erkan Müdür'le beraber buraya tırmanışa geliyoruz. Cemele, özellikle Cemele'ye geliyoruz.
Omala Kalesi'ne.
Oo çok iyi ora, ora kaya.
Hocam tarih de o yüzden.
Evet.
Bende bitmez coşar sevgi, baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Arkadaşlarımızdan tedarik ederiz. Kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi, memleket sevdasıyla
Merhaba. bin yedi yüz yirmi beş rakımdayız. Biraz sonra Gönül Dağı'na doğru çıkacağız. Ve yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört anısına, Öğretmenler Günü anısına ve Anadolu'nun birçok yerinde vefat edip ailesini şehit edilen Aybüke öğretmenimizi, Necmettin öğretmenimizi ve isimlerini akıllara, aklımıza gelmeyen, isimler aklımıza gelmeyen hürmetle, minnetle yad ediyoruz. Onların ruhları şad olsun.
Kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi, baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Türk genci.
Eşler geçeyim ya.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi, memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi, baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi, memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci.
Yüksek bir rakımdan
Vursalar bile, beni vursalar yine, Benim
Emirli Köyü bulunmakta. Evet.
Bazı bilgiler vermek istiyorum.
adım öğretmen, her demdeyim her yerde.
Ayağınızı bastığınız yerler bu şekilde olmuş
Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar, lay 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 sevgili. Yer gök inlesin, sert adımlarla her yer inlesin.
Kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdası var, yürür bu Türk genci.
Yaroy, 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 dil gizli gizli, dil gizli gizli, sinem yaralar yaroy, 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 dil gizli gizli, dil gizli gizli.